Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadenizle kendi kişisel bir istirhamım var. 21 senedir çözemediğim bir sıkıntım var. Sizin katkınızla ben bunu çözmek istiyorum. Hazır sizi burada bulmuşken. 1998 yılında kulübümüzde bir kongre oldu. O kongrede Sayın Aziz Yıldırım benim rakibimdi. Aramızda bir oy fark çıktı. Bir oy farkla Sayın Yıldırım kazandı. Benim kaybettiğim bir oy, fakat seçimden sonra 500 üye bu bir oya sahip çıkmaya başladı. Benim oyum olmasaydı kazanamazdın diye Aziz Yıldırım'a bayağı hem tepki hem katkı verdiler. Aradan geçti 21 sene. Ben o 500 kişinin içinde gerçek bir oy kimin bulamıyorum bir türlü. Ve ben, lütfen oturun, ve ben bu bir oyun gerçek sahibini 21 senedir arıyorum. Siz 1998 kongresine gelip oy verdiniz. Hatta beni ve Aziz Yıldırım'ı ayrı ayrı tebrik ettiniz, şans dilediniz ve birlikte üçlü fotoğraf da çektirdik. Ola ki o bir oy belki sizindir Sayın Başkanım, Cumhurbaşkanım. İnanın ben bir oy sahibini 21 senedir arıyorum, yoruldum. Bulduğum zaman herhangi bir sitem veya herhangi bir kötü kelam etmeyeceğim. Aslında teşekkür edeceğim. Fakat 500 kişiyi teşekkür etsem yanlışlık olacak, bir kişiye etmem lazım. O bir kişiyi henüz bulamadım. Yüksek anlayışınıza ve müsaadelerinize sığınıyorum. İsterseniz konuşma yaparken huzurda, isterseniz konuşmadan sonra sizden rica edeceğiz. Vaktiniz olur, bize ayırırsanız bir çay ikramında bulunacağız. O zaman açıklayabilirsiniz veya hiç açıklamazsınız. O da bir cevap. Ama lütfen şunu söylemeyin. Ben çekimser oy verdim demeyin. Çünkü kulüp seçimlerinde bizde çekimser oy yok. Adaylardan birisinin pusulası alınır, zarfa konulur, sandığa atılır. Siz de geldiğinizde oy kullandığınıza göre birimizin pusulasını aldınız, sandığa koydunuz. Onun için çekimser deyip olayın gerçeğini belki söylemek istemeyebilirsiniz veya hiç söylemezsiniz. Ama ben merak ediyorum. Beni değil Aziz Yıldırım'ı tercih edenlere şu mesajı vermek istiyorum. Gerçekten Aziz Yıldırım bu kulübe çok büyük hizmet etmiştir. Ben belli bir süre sonra Aziz Yıldırım'ın başkanlığının belli bir tecrübe dönemi bittikten sonra şu teşhiste bulundum ve beyan ettim. Kendisine de ettim, genel kurullarda da ettim. İyi ki ben kazanmamışım, Aziz Yıldırım kazanmıştır dedim. Çünkü kulübü benden daha iyi idare ediyor. Kulübe çağ atlattı, kulübe tesisler kazandırdı. Dolayısıyla kulübümüz yönünden o bir oy çok hayırlı olmuştur. Gelelim benim tarafa. Eşim çocuklarım başkan olmamı istemiyordu. Onların duası tuttu. Başkan olamadım. Maruzatım bundan ibaret.